Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir günlerden çarşamba, saatlerimiz on elli altıyı gösteriyor. Hepinize yeni günde sevdiklerinizle birlikte, ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla start alacak. Burada <clears throat> sırasıyla birinci ve ikinci altılı ganyan analizlerimiz olacak. Yine akşam yarışları Elazığ'da koşulacak. yedi koşuluk programla tamamlanacak. Öncelikle <clears throat> İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, e, analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam YouTube kanalımıza destek vermeleri, abone olmalarını rica ediyorum. Özellikle YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza ücretsiz şekilde abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini mail olarak paylaşabilirsiniz diyerek ben yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir Çarşamba İstanbul birinci Altılı Ganyan analizlerime geçiyorum. İstanbul'da dokuz koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı, birinci altının ilk ayağı programın birinci koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on beş yarışıyla başlıyor. Arkadaşlar ben rakiplerinden bir adım önde gördüğüm bir safkan var. Sayın Gülten Savaşçı'ya ait Batukan temsilcisi sekiz numaralı Foto Kızı. Özellikle sentetik performansını beğendiğim bir isim. Bugün rakiplerine nispeten kilo avantajı bulunduğunu gördüğüm sekiz numaralı Foto Kızı'nı bugün Danyal Kaya idaresinde birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine on numaralı Kainatım özellikle takibimdeki bir isim. Son yarışında güzel bir dördüncülük elde etti. Handikap on beş dişlere mahsus sentetik yarışta bugün ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine altı numaralı Aynira, bir numaralı Güzel Tutku bugün altmış üç kilo sikletine rağmen Gökhan Kocakaya idaresinde dikkat edilmesi gereken safkandır. Yine iki numaralı Petek Kan, üç numaralı Peksus ve dört numaralı Bonjour El Samavi isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda sizlere önereceğim isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe sentetik pistte koşulacak satış iki koşusunda öncelikli safkanım, özellikle mesafede çok tecrübeli bir isim Sayın Şemsi Ağırtaş'a ait Aftermarket temsilcisi iki numaralı Makambo bugün ilk şans vereceğim isim olacak. Bu safkanın kötü koşması durumunda beş numaralı Kızgın Adam Tolga Yıldız İdaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı Güvenimsin, dört numaralı Balyacı Salih ve bir numaralı Lee Gör isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı beş yarışı. Bu koşuda da beş numaralı El Profesör özellikle son yarışında sonlarda yedire yedire toplaya toplaya gelmesi dikkatimi çekti. Bugün beş numaralı El Profesör elli dört kilo sikletiyle Gökhan Kocakaya idaresinde öncelikli düşünülmesi gereken isimdir. Yine altı numaralı Kızıl Aslan. Arkadaşlar altı numara Kızıl Aslan da takibimdeki bir isim. Bugün Furkan Yüksel idaresinde ben beş numaralı El Profesör'e ilk rakip olarak gördüğüm isimdir. Yine bir numaralı Free Children özellikle son yarışında güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün Halis Karataş avantajıyla piste çıkacak. Bugün üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine iki numaralı Son Nokta ve Hişman Çizik idaresinde piste çıkacak üç numaralı Ezer Geçer isimli safkanlar sırasıyla bu yarışta önereceğim isimlerdir. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağını geçiyorum. Dördüncü ve beşinci ayakta altılıları oldukça rahatlatacağımı düşünüyorum sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on beş yarışı, dişlere mahsus yarışta iki safkanla değerlendireceğim. Özellikle son yarışında dış kulvardan inanılmaz bir deparla toparlanıp gelen bir isim. Aprova temsilcisi üç numaralı Canan Hanım bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak son yarışında olduğu gibi ben yine bugün Evet arkadaşlar, üç numaralı Canan Hanım isimli safkanı rakiplerinden büyük bir adım önde görüyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda ben beş numaralı Lucky Neko isimli safkanı bu safkana sıkı rakip olacağını düşünüyorum. Burayı da iki safkanla değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Tayların çim pistte güzel mücadelesi olacak. Özellikle bu koşuda banko bir isme yer vereceğim arkadaşlar. Son yarışını izlerseniz sizler de benimle aynı görüşü taşıyacaksınızdır umarım. E, çünkü son yarışında Halis Kartaş İdaresi'nde pisti, piste çıktığı koşuda sonlarda inanılmaz ataklarıyla gelen Victorio Galop temsilcisi yedi numaralı New World. Bugün Ahmet Çelik İdaresi'nde piste çıkacak yedi numaralı New World aksiyonlarında ben çime daha çok giderim, bana çim pist verin dercesine atak yapıyordu. Bugün yedi numaralı New World'un ben bu rakiplerinden daha kaliteli, daha üstün bir safkan olduğuna inanıyorum. Ve yarış sever arkadaşlarım altılı Ganyan'ın ilk altının beşinci ayağında yedi numaralı New World isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve birinci altının kapanış koşusu dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak grup üç yarışı yirmi üç Nisan koşusu biliyorsunuz arkadaşlar, iki gün sonra yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ben şimdiden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Arkadaşlar bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan analizim olacak. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarıma özel ücretli bir WhatsApp grubu kurdum. Ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Aynı zamanda okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini de paylaşabilirsiniz diyerek birinci altının son ayağı dört yukarı yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak grup üç yarışına yirmi üç Nisan yarışına geçiyorum. yüz doksan sekiz bin lira değerinde bir yarış. Arkadaşlar ilk bakışta burada bu safkanları çok rahat geçmesini beklediğim bir isim var. Sayın Sabri Aksu'ya ait bugün Akın Süzen İdaresi'nde piste çıkacak iki numaralı Demir Perde son çıktığı iki çim yarışında kısa vade sekiz ve grup bir Cumhuriyet koşusu olmak üzere Rahat kazanan iki numaralı Demir Perde bugün yine çim piste çıkacak. Tek dezavantajı dört aydır koşmaması ama kalite kalitedir diyoruz. Bugün iki numaralı Demir Perde'yi ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda diye devam edeceğim. Bu safkanın kötü koşması durumunda gerçi bu ayağın karışacağına inanıyorum. iki numaralı Demir Perde büyük olasılıkla bu koşuyu kazanacaktır ama bir numaralı Aslan Soylu bu grupta belki çok başarısı yok ama ben özellikle bu safkanın kalitesine inanıyorum. Bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak. Çünkü bu safkanın son grup iki yarışını izlemiştim. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz mesafede koşmuştu. O gün Akın Sözen idaresinde piste çıkmıştı. Güzel bir dördüncülük elde etmişti. Balalayka Sürgüntay Başar arkası Aslan Soylu gelmişti. Bugün yine ben bu safkanı dediğim gibi iki numaralı Demir Perde'nin kötü koşması durumunda ilk düşünmesi gereken isim olarak görüyorum. Yine kalitesiyle beş numaralı Kara Mustafa bugün ekürü koşma avantajı da var. Gökhan Kocakaya idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilebilir. Yine bütçe durumumuza göre üç numaralı Duman, yedi numaralı Yeltay ve sekiz numaralı Yolvaraz şeklinde bu aya bütçe durumumuza göre sürpriz arayabiliriz. Ve ufak altılı ganyan analizlerim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağında yine sekiz numaralı Foto Kızı, on numaralı Kainatım, altı numaralı Aynira, bir numaralı Güzel Tutku, iki numaralı Petekkan, üç numaralı Peksus ve dört numaralı Bonjour El Semavi isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında iki numaralı Makambo, beş numaralı Kızgın Adam, üç numaralı Güvenimsin, dört numaralı Balyacı Salih ve bir numaralı Ligör isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın üçüncü ayağında yine beş El Profesör, altı numaralı Kızıl Aslan, bir numaralı Free Children, iki numaralı Son Nokta ve evet üç numaralı Ezer Geçer isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın dördüncü ayağında üç numaralı Canan Hanım isimli safkanı ben günün birinci bankosu olarak vereceğim. Altılıları burada tam yarı yarıya düşüreceğim. Altılı ganyanın beşinci ayağında yedi numaralı New World isimli safkanın çim pistte daha iyi performans sergilemesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında ben burayı iki numaralı Demir Perde, bir numaralı Aslan Soylu, beş numaralı Kara Mustafa ve üç numaralı Duman şeklinde değerlendireceğim. Yerimiz varsa yedi numaralı Yelta'yı da sıkıştırabiliriz. Yaklaşık elli lira civarı bir kupon oldu sevgili yarışseverler diyerek ben programı kapatıyorum. Az sonra İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle birlikte olacağım. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hepinize bol şanslar dilerim sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.